Üç liseli arkadaşım birlikte İstanbul'a gelip üniversiteyi bitirdikten sonra İstanbul'a gelip sokak yarışı düzenleyip sokak yarışlarına katılmayla başlıyor hikaye.
Evet, orada bitiyor yarış. Kardeşim nereye gidiyorsun acaba sorması ayıp.
Ben gönüllerin fedaisiyim.
Yo değilsin.
Evet, hadi şimdi gelin İ G S'ye bir gidelim.
Kanka araçları
Çarpma, çarpma. <laughs>
araçlar hasarlı ama.
Yüzüne aç. Sana da binebilirim.
Geliyorum, geliyorum, geliyorum.
Açık açık açık.
Son çıkıştayım.
Kapat kapat.
Kapat.
Çek el freni çek. Allah kahretsin.
Bas, bas, bas.
Bas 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 bas.
Bas.
Abi Teşko gibi <laughs> şuna bak.
Oğlum.
Eğer kim kazanırsa yarışı ben de onunla yarış.
Volkan duvara çarpacağım.
Aa, easy.
Yarış kim kazandı?
Bak.
Volkan mı kazandı?
Sıktı beni.
Acıma.
Ben avantaj verdim.
Acıma. Acıma yetime.
Ohoho.
O zaman madem Need for Speed oynuyoruz.
Yavuz dikkat et.
Tamam.
Bir.
Şöyle durayım.
Ya oğlum.
Ha tamam tamam pardon.
Mix yapıyorsun lütfen. Yapma.
Evet arkadaşlar yarışıyoruz.
Evet, cam.
Sonra da e, biraz e, şey gösterelim istersen hani e, bizim klanımızın yani İstanbul Sokak Yarışçılığı klanımızın arkadaşlar belli bir hareketleri var. Kaçarken veya artık yarışırken belli bir kız
Dur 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 sen çık sen çık.
Ben de yapacağım, ben de yapacağım.
Aha.
<laughs>
Ben bundan bahsediyorum.
Kanka biri yedi biri yemedi. Sıkıntı. Biri yedi biri yemedi.
Ben bundan bahsediyorum.
Selamlar gençler. Ben Kardeşler Konseyi'nden Burak. Bugün e, Ali ve Volkan'la Kardeşler Konseyi'nden Skyblock'un yeni bir bölümündeyiz. E, bu sefer üç kişi oynayacağız ve hani temiz bir başlangıç yapalım dedim. Şöyle güzel bir serverdayız. E,
Fidan düşerse onu al hacı.
fidan mı? Ağaçtan mı?
Yok anasını satayım. Lavdan fidan çıkacak şimdi. Onu yapacak.
<laughs> Aa düştü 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 düştü. Düştü. Evet, ada ağamız Ali Taha.
Geçtim evet.
Evet.
Adağınız benim, ağanız benim kardeş. Bana e, şey vereceksiniz, vergi vereceksiniz. Senin kıyafetin nerede? Al sen marabasın amına koyayım. Bana
<laughs>
<laughs> Ben
bana elmas kıyafet getir. Al. Siz marabasınız.
Arkaya.
Ada çok küçük ya. Yanıyor, yanıyor, yanıyor.
Harbi.
Yani
Şunu buradan alalım artık.
Yalnız
lan nasıl senin senin adayı büyütmeni sikeyim amına koyayım, bu nedir?
Aga be. Ya bırak.
<laughs> Amına koyayım bunu.
abi büyük işte. Büyük işte.
Bırak şunu, bırak amına koyayım, bırak.
Abi büyük büyük.
O taşlar gitti bu arada.
Ben ee, adadan, bu gemiden ee, Burak'a atmak istiyorum.
Arkadaş şerefsizlik yapıyorlar.
Ee, şey kovalarken gördüm. Volkan'ı kovalarken hatta bir iki sefer lavın içine doğru aktı amına.
<chuckles> Evet bu arada.
Kuşluk yapma.
kırk dört daha kırk dördü göndermek istiyorum adadan.
Ya siktir kuş ada benim amına.
Ben de <laughs> ben de oyumla kırk dört tane kırk dört.
Dört iki yirmi tek I T yirmi iki oturum açtı.
Evet ben gidiyorum arkadaşlar. İnsan bir sorar amına koyayım, o kadar mesaimiz var.
Dur dur o, lan gitme, gel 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 gel.
Nereye gidiyorsun? Evet arkadaşlar, çok güzel bir roldü. Ateş polislerle olan savaşını devam ettirecek. Ateş diğer illegal birliklere benzemez. Ateş mafya değil, çete değil, ateş teşkilattır. Baskına gitmez. Teker teker, yavaş yavaş, ince ince, dokuyarak avlar. Böyle de olacak. Umarım oyunu anlamışlardır. Umarım tek gezmezler. Sürüden ayrılanı unutmayın. Kurt kapar. Görüşmek üzere.